Selamlar efendim, herkese çok güzel bir hafta diliyoruz. Şöyle bir haftanın genel toparlamasını yapalım, sonra simülasyonlarımıza bir göz atalım istiyorsanız. Bakın sıcaklıklar dalgalanıyor diye bahsettik ya, haftaya örneğin İstanbul güneş alarak başladı ama o güneşin ısısını çok fazla almıyor. Sabah saatlerinde hava bayağı bir soğuk. İç bölgeler zaten hafta sonunda kar gördü. Şimdi dalgalanarak bir kar daha görmeye hazırlanıyor. Özellikle Karadeniz, Bolu çevreleri. Şimdi sıcaklık dalgalanıyor. Adım adım artışta. Pazartesi, salı artıyor. Çarşamba akşam gece, perşembe tekrar düşüyor. O nedenle çarşamba akşam ya da geceden itibaren Marmara ve Kuzey Ege'den tekrar yağış giriş yapacak. Bunun detayı simülasyonlarımızda yok çünkü simülasyonlarımız 48 saatlik bilgi veriyor. Bir sonraki güne geçtiğimizde onun bilgisini aktarıyor olacağız. Yani yarın onun haritada görüntüsünü sizinle paylaşabileceğiz. Şimdi bu dalgalanışla beraber tekrar Bolu çevrelerine kar geliyor. Karadeniz'in birçok noktasına, iç kesimlerine kar geliyor. Doğu Anadolu'ya kar geliyor. İç Anadolu kar seviyesindeki soğuğa iniyor. Perşembe günü özellikle gece. İşte başkent -5, -6, -7 derecelere kadar gelecek ama şu an itibariyle Perşembe akşam saatlerinde yağış bitiyor görüntüsü söz konusu. Ama takipteyiz, detayı konuşacağız ama sıkı bir soğuk olacak ama böyle dalgalı gidiyoruz. Sonrasında sıcaklık bir miktar yükselecek. Yani 13-14'ünden itibaren Marmara'da birçok nokta tekrar çift haneli değerlere çıkmış olacak. Şimdi bir bakalım simülasyonlarımıza. Öncelikle basınç haritasıyla detaylara geçelim. Yine maalesef yüksek basınçtan bahsediyoruz. Doğu Anadolu üzerinde görüyor musunuz? Kuzeyimizde de bir yüksek basınç var. Dolayısıyla onun yerini alacak bir alçak hareket söz konusu değil. Dolayısıyla iki gün pek yağışlı gitmiyoruz. Sonrasında işte çarşamba akşamda itibaren batıdan giriş yapacak. Sonra iç ve doğu bölgelere geçip yurdun büyük kısmını ıslatacak. Marmara'da bu yağışın kalışı çarşamba öğleden sonra akşam saatleri ile perşembe öğle arasında olacak. Perşembe gün içerisinde yağışlar İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu'da olacak ve tekrar söylüyoruz, Karadeniz'de, Bolu çevrelerinde bu yağış yine kar şeklinde görülecek. Şimdi hemen simülasyonumuza geri döndük. Yüksek basınç var. 2 gün daha yağışı engelleyecek dedik. Bakalım yağışlar nerelerde? Avrupa'da İtalya çevrelerinde. Oradan işte Arnavutluğa, Bosna'ya doğru ilerliyor. Bosna Hersek'e doğru ilerliyor ama bize hemen 48 saatlik dilim içerisinde giriş yapamıyor. Hemen Türkiye'ye yaklaştık, baktık. Bakın hemen sınırlarımızdan çıkmaya hazırlanan bir yağış var. Doğu Anadolu'da kar şeklinde bakın hareketimizi tamamlıyoruz. Maalesef 48 saat içerisinde bir yağışımız yok. Niye maalesef diyoruz? Çünkü depolarımızı biraz doldurmamız gerekiyor bu dönemde. Hemen bir de sıcaklığa göz atalım. Avrupa'da o yüksek basınç gece ayaz yapıyor. Gece işte Avrupa'daki mavi alanları görüyorsunuz. 0 derece ve altını gösteriyor ve birçok nokta Bu şekilde. Gündüz değerleri ise kar sınırları içerisinde çok fazla değil. Hemen Türkiye'ye yaklaştık, baktık. O yüksek basınç gece bizde de ayaz yapıyor. Gündüz değerler iç ve batı bölgelerde, güneyde, güneydoğuda tırmanıyor. Çift haneli değerlere çıkıyor. Arada şöyle bir çarşamba, perşembe dalga yapıp sonra tırmanacak bahsettik. Böyle. Hemen şimdi geçelim önümüzdeki birkaç gün durumuna bakalım. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyoruz. Tekrar görüşelim. Hoşça kalın.